Sırlarımız kadar hastayız der Doktor Gilbert Renaud. Sizleri aile sırlarınızı ortaya çıkarmak için teşvik eder. Sır dediğimiz şey nasıl da ürkütür insanı. Sır dediğimizde aklımıza cinayetler, yolsuzluklar, aldatma, intihar öyküleri gelir. Sırrın büyüğü küçüğü yoktur bilinçaltı için. Sizin için günah niteliğindeki bir sır, bir başkası için çok komik olabilir. Bir anne hatırlamak istemez önceki gebeliklerini, düşüklerini, belki mecburi kürtajlarını. Ama bu sırları çocuğuyla paylaşmak çok önemlidir. Çünkü bu sırların ağırlığı, yükü çocuklarımızın bilinç dışında kayıtlıdır. Bilmeli ve anlamalıyız ki beyin dediğimiz sistemi kandıramıyoruz. Doktor Gilbert Renaud eğitimlerinde sırlar ortaya çıktıktan sonra iyileşen binlerce vakalarını anlatır. Ve bunlardan bir tanesi de Doktor Claude Sabah'ın otizmli bir çocuğu iyileştirme vakasıdır. Doktor Sabah'ın kliniğine otizmli torununu getiren bir anneanne, sistemi öğrendikten sonra bilinçaltındaki sırların alt nesilleri nasıl hasta ettiğini fark ettikten sonra ağlayarak Doktor Sabah'la kendi 16 yaşında yaşadığı bir gebelik ve kaybettiği bir çocuğun hikayesini paylaştığında o güne kadar hiç konuşmayan otizmli çocuğun nasıl klinikte anneannesine yaklaştığını, anneannesinin yüzünü ellerinin arasına alarak "Üzülme anneanneciğim" dediğini paylaşır Doktor Renaud. Sırlarımız kadar hastayız diye vurgulamakta haksız değildir üstad. Recall Healing'de nokta atışı sorularla, sırları ortaya çıkararak bir çocuğu özgürleştirebilirsiniz.